Hepinize merhabalar arkadaşlar. Doğa Toprak kanalına hoş geldiniz. Ben Doğa, kardeşim Toprak.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte evde çok kolay yapılabilecek bir deneyle karşınızdayız. Malzemelerimiz deterjan ya da sıvı sabun, su ve karabiber, tabak. İlk önce suyumuzu döküyoruz. Toprak'cığım sen döker misin?
Dökeyim.
Ve de burada karabiberi mikrop olarak görebilirsiniz. Ve burada su ve sabunun yararını anlatıyor. Karabiberi döküyoruz.
Döktük.
Ve Toprak parmağına deterjanı alıyor. Ve bandırıyor. Gördüğünüz gibi sabunlar, mikroplar sabundan kaçıyor. Bugünlük bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, zil tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.